Deri ya da deriye benzer bir malzeme yapısı altında üretimi gerçekleştirilen iskarpin ayakkabı çeşitleri Avrupa'dan Türkiye'ye ulaşmış bir ayakkabı türüdür. Venedik döneminden gelen ve skarpin ismi üzerinden Türkçe'ye çevrilen iskarpin, diğer bir ismiyle klasik ayakkabı olarak da bilinmektedir. Konçsuz, kauçuk tabanlı ve topuklu bir tasarım altında üretimi gerçekleştirilen bu ayakkabı modelleri günümüzde farklı model yapılarına bağlı olarak üretimden geçmektedir. Özellikle iş yerlerinde ya da özel davet ve organizasyonlarda hem kadın hem de erkeklerin kullandığı bu ayakkabı modelleri kişisel özelliklere göre zengin bir tasarım altında seçim yapma şansını da sunmaktadır. Başta siyah olmak üzere farklı renklerde üretimden geçen bu ayakkabılar sade, karizmatik ve parlak görünümleriyle dikkat çekmektedir. Ayakkabılar iki ana bölümden oluşmaktadır. Bunlar genel olarak alt parçayı oluşturan taban ile üst parçayı oluşturan sayadır. Taban, bir ayakkabının en mühim parçalarından birisi ayakkabının tabanıdır. Ayakkabının tabanı hem dayanıklı aynı zamanda esnek olmak durumundadır. Tabanlar poliüretan, kauçuk, kösele ya da neolitten oluşan en alt kısımdır. Saya, farklı biçimdeki parçaların birbirine dikişiyle ortaya çıkan ayakkabının tabanının dışında kalan üst parçasıdır. Her ne kadar iskarpin olarak geçse de günümüzde daha çok klasik ayakkabı ismiyle bu ayakkabı çeşidi anılmaktadır. Genelde 3 farklı tarz olarak seçim yapma şansını sunar. Bunlar içerisinde günlük ya da klasik ve bot tasarım altında ürünler elde edilebilmektedir. Mevsime ya da gidilecek yere göre tercih yapma hakkını sunan bu ayakkabılar, özellikle deri kalitesiyle esnek yapısı ve rahat kalıbı sayesinde uzun saatler dışarıda dolaşma şansını sunmaktadır. İskarpin ayakkabı türü mutlaka kaliteli bir malzeme ile baskı altında üretimden geçmelidir. Ayrıca görsel olarak erkekler için takım kıyafetler, kadınlar içinse abiye veya şık elbiseler adına büyük bir önem arz etmektedir. Değişik yerlerde parlak görünümleriyle tercih edilebilen şık iskarpin ayakkabılar. Özel tasarımlarıyla günümüzde farklı yerlerde çok fazla kullanılan iskarpin ayakkabılar özellikle iş yerlerinde tercih edilmektedir. Genel olarak iskarpin ayakkabı nedir sorusuna istinaden deri ya da deri görünümü altındaki tasarımı ile kauçuk bir taban eşliğinde hazırlanmış klasik modeller olduğu söylenebilir. Günümüzde bu ayakkabı modeli kaliteli malzeme yapısı ve şık tasarımları ile artık birçok farklı zamanlarda değişik çeşitlerine göre tercih edilebilmektedir. Bot çizme tasarımları, klasik modeller ya da günlük olarak tercih edebilecek seçenekler arasından bir seçim yapma şansı bulunmaktadır. Ayrıca değişik renkler ve modellerle uyum sağlamış iskarpin ayakkabılar birçok farklı giyim örneğiyle güzel bir uyum imkanı da sağlamaktadır.